Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde üç katlı bir apartmanın giriş katında bulunan eve silahlı saldırı düzenlendi.
Olay gece geç saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı iki bin iki yüz otuzuncu sokakta bulunan çiftçi inşaatta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mehmet isimli şahsın evine kimliği henüz belirlenemeyen kişi ya da kişilerce silahla ateş açıldı. Şans eseri saldırıda ölen veya yaralanan olmadı. İhbar üzerine bölgeye gelen polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi aldı. Ekipler bölgede yaptıkları incelemede çok sayıda boş kovan bulurken mermilerin evin duvarlarına isabet ettiği belirlendi. Emniyet ekipleri saldırı sonrası bölgede kaçan şüpheli ya da şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı.
Ve bu flash'ı bize verin ha. Kalemin içine bakalım. Bazen çatlak matlak oluyor.
Evet. İşe geldi. Beyaz eşyanın üstüne adam mezarı var. Herkes böyle.